Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Bedirhan. Bugün sizlerle birlikte dealer's life'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ya, oyuna geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Ayrıca arkadaşlar videoyu beğenirseniz beni gerçekten çok çok mutlu etmiş olursunuz. İsterseniz arkadaşlar lafı fazla uzatmadan dealer's life'a kaldığımız yerden devam edelim. Evet, şimdi ikinci hafta üçüncü gündeyiz arkadaşlar. Şimdi oyuna girmeden önce ben bir şeylere bakmak istiyorum. Şimdi tezgahtar iş arıyormuş. Tezgahtar ne iş arıyor? Tezgahtar müşteriyle ilgilenir ve sana pasif olarak karizma kazandırıyormuş. Yani karizma ne işe yarıyor hala anlamadım. Yani anlayan varsa yorumlara yazabilir. Kiralık patron imparatorluğu. Valla bunların da alamayız. Baksana yani yüz seksen bin istiyor. Yani bizde o para yok maalesef. Bu neymiş? Ve sana pasif olarak bilgi kazandırıyor. Kardeşim ben hepinizden daha bilgiliyim. Ben size söylemiştim bunu. Bilir kişi. Ne diyor? yüzde yüz başarıyla bilir ve küçük bir ihtimalle eşyanın yeni bir özelliğini bulup değerini büyük ölçüde arttırır. Yani eşyanın yeni bir özelliğini falan buluyormuş da gerek yok. Yani şimdilik gerek yok. Zaten on dört bin liramız var. Leştelikte takılıyoruz şu an. Şimdi eşyalarımıza bir ufaktan göz atalım. Şimdi bizim neyimiz varmış? Kötü bir tane gitarımız var. Kötü bir tane yatağımız var. Çok kötü bir tane de figür var. Yine çok kötü bir şekilde desenli halı var. Yani Allah bizim belamızı vermiş galiba. Ben bile iyiyiz diyordum geçen gün. Neyse toparlarız, sıkıntı yok. Aslında iyiyiz de eşyalarımız yok. Satarlar şimdi. Neyse hemen open diyelim, başlayalım abi. Tiplere bak tiplere. Ne diyorsun? Benim küçük bir hazinem var, ilginç çekebileceğine eminim. Bakalım bakalım. bin beş yüz seksen altın küpe sıra dışı, tamam. Bakalım. Abicim sen çok yüksek söylüyorsun. Sen nasılsın? Aç gözüyle değilsin aslında. Sen koleksiyoncusun. Yani sen bana niye bu, bu kadar pahalı satıyorsun anlamadım. Bak ben bunu senden kaç alırım söyleyeyim mi abicim? Bak ben bunu senden bin beş yüz ya da hatta dur bin beş yüz değil bin dört yüz elliye senin teklifin. Oo abicim sen ne yaptın ya? Bekle dur o zaman tam bin beş yüz. Tam bin beş yüz. Bak bin beş yüz elli lan, tamam lan bin beş yüz elli. Ben bunu çünkü yüksek okuturum diye düşünüyorum. bin beş yüz elli daha da inmem. Ne diyorsun? bin altı yüz altmış. Şimdi ben bunu alsam daha pahalıya satabilir miyim? Yani satabilirim, satamayabilirim. Alsam mı almasam mı? Şimdi ben bunu alayım mı ben? Alayım ya, hadi ben aldım abi. Hadi aldım. Hadi aldım bakalım. Umarım hata yapmamışımdır. Ne diyorsun? Tamam, şunu almak istiyorsun. Tamam, satalım sana abicim. Abicim iki yüz dolar ver git ya. Süper, teşekkürler. Tamam, elli dolar geldi, sıkıntı yok. Ne istiyorsun? Bunu mu istiyorsun? Tamam. Bir fiyat söyle. iki yüz dolar. Sen nasıl bir insansın? Bilgisizsin. Sen var ya buna beş yüz bile verirsin. Ben sana dur beş bin lira var. Bak beş yüz. Sen bil, sen bilmiyorsun. Abicim bilmiyorsun, sen bilmiyorsun. beş yüz ya. Tamam, beynini yıkayalım. O zaman üç yüz. üç yüz. üç yüz ya. Hmm, tamam iki yüz seksen beş olsun. Oh, kazı da geçirdik. Güzel güzel. Arkadaşlar bilgisizlerin gelmesi çok iyi oluyor. Bizim çok çok işimize yarıyor. Şimdi hemen girelim. Hemen girelim. Zaten hiçbir şey yapamıyoruz başka. Hemen open dedim. Ne diyorsun? O numara satmalısın. Hiçbir şeyini bilmiyorum. Ne diyor? Düşük sezgi sebebiyle bazı özellikler, bazı özellikler eksik. Ha, sezgim yok benim. Tamam, sezgiyi arttırırız. Paramız var. Tamam, onu bana satmasın. Ne, bunu mu istiyorsun? Tamam, ben sana satarım bunu. üç yüz kırk eder. Abicim sen üç yüz kırk veriyorsan sen buna dört yüz de verirsin. dört yüzü alırsın bence yani. üç yüz altmış beş mi diyorsun? Bence dört yüz alırsın. üç yüz seksen beş. Tamam, üç yüz seksen beş tamam.
Güzel. Hayrını gör. İşine yarar. Bu mu? Yani iyi durumda. Tamam. Alırım. Sen aç gözümüzü. Aç gözümüzü. Ben bunu senden iki yüz alırım. Daha da inmem. Tamam. İyi, kabul ettim. Aç gözleri değilmiş aslında. Neyse. Hadi bakalım. Hemen gireceğim abi. Ya da dur, dükkanlara bakalım. Aa, girebiliyoruz. Ne diyor? Kiralık çöplük cenneti. Banyo bölgesinde harika bir dükkan bulundu. Ne diyor? Şöhret puanı artı bir artıyor. Ondan sonra çalışma alanları artı bir artıyor. Haftalık ücret altmış tam. Taşın. Taşındım. Bir kişi daha alıyorum. Çok süper. Tamam. Sahteci ne? Ancak dönüştü eşya sahte olacağı için itibarını zedelenebilir. Normal beşe sahteye çeviriyor. Ha, gerek yok. Hiç şu an gerek yok. Analist ne? Ha, bilgi. Bilgiye hiç gerek yok. Beyin yıkayımız zaten var. Tamam. Bunları şimdilik boş verelim. Gidelim abi. Polis geldi. Niye polis geldi? Ablacığım sen aç gözlü müsün birazcık? Bunu almak mı istiyorsun? Tamam. İlgilenirim. üç yüz on beş. Ablacığım bunun fiyatı sen üç yüz elli ver git ya. Ben seni bak çok sevdim. üç yüz elli bence ucuz diye düşünüyorum ben. Alır mısın? Helal lan sana. Hadi git. Güzel kazıkladık onu da. Ne diyor? Günaydın, dükkanınızın güvenlik sistemlerinde yasal standartlara uymadığını gördüm. Gerçekten mi? Evet gerçekten, ne yapacağız? Cezayı ödüyor musun? Şaka yapıyorsun değil mi? Bir baksana sen bana. Şimdi bunu dersek büyük ihtimalle dayak yeriz. Ya da ne bileyim ağzımıza falan sıçar. Bunu kesinlikle denemem. Beynini yıkasam bilmiyorum yıkar mı? Karizma lütfen, yap lütfen yapmayın ya. Adam akıllı konuşalım. Ne diyor? O kral ya, ne demiş? Tamam, yaptırman için sana zaman veriyorum. Adamsın lan sen. Teşekkürler. Eyvallah. Hacı dayı. Enayi ya. Profil uzmanı. Sana sezgi kazandırır. Güzel sezgi. Her şeyi anlarız ama on bin ben buna veremem. İmkansız on bin veremem. Sahteci zaten boşver. Zaten yeni dükkan kiralı. Tamam. Tekrardan open diyorum abi ben. Bu ne lan, elinde bastonla geliyor. De tek kişi geldi. Ne diyorsun? Selam, benim adım Metin Emil. Tamam. Tamam, göster bakalım. altı yüz altmış. Güzel. Bakalım. Bak. Oo süper. Sen bilgisizsin birazcık. Bak sen bak. Abicim sen bana bunu dört yüze ver. Kâr et. Kâr et. Bak sen bunu dört yüze ver bana, tamam mı? dört yüz elliye ver. Ya da dört yüz zaten. dört yüz yirmi beşe versen bana bunu. Sen git evinde yat. Teklifini kabul ediyorum. Ben daha ne isteyeyim ki? Profil uzmanı iş arıyor. Ha, profil uzmanı. Bir yıldız alabilirim. Bilir kişi geç zaten. Tamam. Bunu alalım abi. Bu çok bilgili bir insana benziyor. Sezgi kazandırıyor. Tamam. Okey. Sezgiyi de kazandık. Daha iyi tanıyacağız insanları. Sıkıntı yok o yüzden. Süper. Nakit ödeyeceğim. Tamam bakalım, bunu mu almak istiyorsun? Tamam süper. Teklifim beş yüz kırk. Sen nasıl bir insansın? Aç gözlüsün. O zaman bunun tahmini şey, tamam mı? Ben sana aç gözlüsün, ben bunu yedi yüze veririm yani. Ben daha da niye çıkayım ki? Hayır tabii ki olmaz. yedi yüz. yedi yüz. Almayacaksan da uğraşamam yani. Yapacak bir şey yok. Almayacaksan da git. Tamam güle güle. Çok aç gözlüsün sen. Ben sana satmam bunu. Oo, bunu alacaksın. Şimdi ben bunu biraz pahalıya aldığım için sana biraz yüksek kakalamam lazım diyeceğim. Güzel. İyi ki de almışım. Aa, bu sezgici ne işe yarıyor? Ben eve sezgici aldım ben dükkana. Bu hiçbir işe yaramadı. Ben yani yine göremiyorum ki, bu ne ya? Neyse tamam. iki bin üç yüz. Ablacığım şimdi ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Sen iki bin üç yüz veriyorsan sen iki bin beş yüze verirsin.
Verir misin? Veremezsin. Ha, son teklifin iki bin dört yüz. Tamam tamam, alayım mı? Satayım mı? Sattım. Sattım gitti vallahi. yedi yüz kırkta kar ettik, süper. Bakalım doksan ya, ya hiç uğraşamam ya. Vallahi doksan dört dolar için beni uğraştırma lütfen. Yine hep başarımla almaya devam ediyoruz. Açık arttırmada sat. Bu ne? Elden çıkarmak istediğin bir eşya var mı? Açık arttırmada sat ve hafta sonuna kadar garanti kazanç elde et. Sahte bir ürün satmaya kalkışmak, ürünleri el koyma ve gerekli malzemeleri ihbar ya. Siktir et ya, bunu uğraşacağım. Şimdi tamirci iş arıyormuş. Tamirci, ha, tamirci tamir ediyor. Ne diyor? En iyi duruma getirip değerlerini büyük ölçüde arttırır. Şimdi ben bu sezginin çok da işe yaradığını ben düşünemedim şimdi. Artı bir sezgi diyor. Ee, şimdi ben artı bir sezgi yerine tamir alsam bence daha çok karlı olur. Ben o yüzden kovdum bunu. Kov. Kov dedim ulan. Dedim ve kovdum. Tamam, çık buradan. Al abicim tamirci işi. Tamam. Neymiş bu reklamcı? Reklamcıyla uğraşamam. Kiralık dükkanlara bakalım. Kiralık dükkanları da yine alamıyoruz. Paramız yok. Neyse, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bu şeyden sonra ben bir şu şeyleri mi yükseltsem ya? Bir bakarım buna ben. Ben bu çok düşük bir şeyse tamam alırım. elli dolar. Çıkmam daha. elli dolar. elli dolar. elli üç mü? Tamam, ben bunu yüz elliye satarım ya. Abla cidden top mu satıyorsun ya? Spotçuyum ben. Ya top top mu yani cidden ya? Ne bileyim mobilya falan sat. Allah'ım yarabbim ya. Tamam elli beş. Sen nasıl bir insansın? Bilgilisin. elli beş işte ya. Üf, tamam ananı satayım altmış. Hadi. altmış hadi git. Aldın git. Öf, şunlara hiç bakmayacağım bile, boş ver ya. Zaten alacağımızı aldık. Bu ne lan? Keko geldi. Tırraya bak. Biraz para lazım da. Ne satıyorsun, bunu mu satıyorsun? Sen bilgisizsindir bence. Ben senin tipinden onu aldım. Anlaşabiliriz. Ee, ben bak sen bunu bana yetmişe satacaksan ben bunu senden elliye de alırım. Sen biraz bilgisize duruyorsun. Ne diyor? Seninle alışveriş alabilirim. Sen benim iş çalışıyor. Tamam orada bir dur. Bilgisiz de değilim çok da. Tamam yetmişe satsam mı? yetmişe. A- altmış beş. Bir pazar payı olsun ya. Tamam yani. Aferin hadi kaybol. Keko sana. Arkadaşlar tırreklerden uzak durun ya. Bu ne? Beyin yıkayıcı, beyin yıkayıcımız zaten var. Zaten alamıyoruz hiç. Hiç bakmayacağım bile ya, boş ver. Hostes gelmiş. Ne güzel. Hoş gelmiş. Bu ne, Çinli misin ablacığım sen? Burayı ödenen altmış beş. Abi tamam satalım. Tamam buna bu kadar veriyor musun? Sen nasıl insansın? Aç gözlü değilsin. Bu galiba aç gözlü değilsin demek. Sen buna yüz elli verirsin ya. yüz elli eder bence bu da. Tamam. Eyvallah ablacığım eyvallah. Kesin bereket. Ne? Top mu almak istiyorsun? Tamam bakalım sen nasıl bir insansın? Gözükmüyor. doksan bir veriyorsun. yüz. yüze satarım ben bunu sana. Maksat elinden çıksın ya. Top için ben şey mi yapacağım abi? Pazarlık mı yapacağım? Kaç kaç yüz lira? Kaç yüz lira ne demek? Yani uğraşamam neyse. Teklifim yüz yirmi. Şimdi sen nasıl insansın? Aç gözlü değilsin. Sabırsız da değilsin. Bak ben bunu senden yüz alırım. yüz alırım, ben bunu üç yüze satarım. yüz alırım, üç yüze satarım. Kabul etmiyor musun? Tamam, beynini yıkayalım hemen. Tamam o zaman ben bunu senden yüz on alayım yani. Allah sizin belanızı versin. Bu ne pazar payı bırakmadınız ki abicim. Neyse teklifini kabul ettim, tamam. Okey. Evet arkadaşlar üçüncü hafta dördüncü güne geldik arkadaşlar. Hemen ufaktan bir şu şeylere bir bakayım. Şimdi neyimiz var bizim? Bir tane beyin yıkayıcı, bir tane tamircimiz var.
Şimdi burada tamir edebileceğimiz şeyler var. Tam bunları edeceğim. Şimdi toyuz, dürüstüz. Çok da dürüst olmaya gerek yok dediğim gibi. İlk bölümde de söylemiştim. Şimdi şunları biraz arttırmak istiyorum. Şansa gerek yok. Karizmayı, karizma hala ne işe yarıyor anlamadım. Ama sezgiye ben bir tane vereceğim. Çünkü insanları yani anlamak istiyorum. Nasıl bir insanmış diye. üç bin ben buna vereyim, sıkıntı yok. Diğerleri şimdilik kalsın, tamam mı? Bu bunun. Bu ne? Çöp, e, neredeymişiz biz? Dükkanımızın adı Çöplük Cennetiymiş. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi şuradan hangi eşyayı tamir edelim? Şimdi adam akıllı para edecek bir eşyayı para edelim ister. Para edelim. Tamir edelim isterseniz. Şimdi şu iyi bir paraymış. İyi para eder yani bu. Ben bunu tamir edersem ben bunu bine satarım diye düşünüyorum. Tamir edelim. Ne diyor? beş gün gerekecek ve iki yüz dört dolar tutacak. Tamam ya, yap. Ne olacak, bir şey olmaz. Yani yüksek fiyata satayım da bir şey olmaz yani. Yüksek fiyata satabilirsem sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Ayrıca de arkadaşlar videoyu beğenirseniz beni gerçekten çok çok mutlu etmiş olursunuz. Yorum da yazarsanız arkadaşlar ben e, yorumların hepsini okuyorum. Eğer soru yazarsanız soruları da cevaplarım. O zaman şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.